Sizlere önerdiğim onlarca dizi oldu ve hepsine ilgi gösterdiniz. Güzel yorumlar yaptınız ki dizi önereceğim ve dizi inceleyeceğim seriler de devam edecek. Fakat gelen istekleri de dikkate alarak bugün film önerilerine de başlıyorum. Benim bir filmi izlerken en sevdiğim şeylerden biri senaryoda beni şaşırtan bir final olması. Bir ters köşe. İşte bugün tam olarak bunu yaşatan birbirinden harika kırk film önerisiyle sizinleyim. kırk ters köşe yapmasıyla bilinen efsane film sizi bekliyor. Bu videoda kırk filmin ilk yirmi tanesini içeriyor olacak. Çünkü önümüzdeki haftada senin ikinci bölümünü sizlerle paylaşacağım. Son olarak videoya da geçmeden kanalımın büyümesi adına on bin abone hedefime destek vermek amacıyla abone olursanız, videoyu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edeceksiniz ve her zaman söylediğim gibi tekrar söyleyeyim. Abone olmak, beğeni yapmak bedava ama destek olmak paha biçilemez. Şimdiden teşekkürler. Öyleyse gelin bu güzel filmlerin büyüsüne birlikte kapılalım. İlk sırada önereceğim film İspanya'dan. Filmin adı Contratiempo. Türkçe ismiyle Görünmeyen Misafir. Filmde kariyeri hızlı bir şekilde yükselen Adrian Doria isimli bir iş adamı var. Bu abimiz evli fakat gözü dışarıda. Sevgilisiyle kaçamaklar yapıyor. Fakat bir gün Adrian bir dağ otelinde sevgilisi Laura yanında ölü bulununca polisler tarafından tutuklanıyor. Suçsuz olduğundan emin olan Adrian kendine en iyi avukatı bulmaya çalışıyor ve tavsiye üzerine Felix Leiva ile çalışmaya başlıyor. Avukat ona olay öncesinde yaşananları sordukça Adrian'ın hikayesi garipleşiyor, yalanlar söylediği ortaya çıkıyor ve olay da büyük bir bulmacaya dönüşüyor. Sonundaysa tokat gibi çarpan bir finali var. Bakın birazdan onlarca film önereceğim sizlere. Fakat bu filmi ilk sıraya koymamın bir nedeni var. Bana güvenin ve bu filmi izleyin. Filmi izledikten sonra yönetmen ve senarist Oriol Paulo'nun tüm filmlerini izlemek isteyeceksiniz. İkinci sırada size Netflix'in efsanelerinden Dark dizisini yapan karı kocanın belki de ünlenmesini sağlayan müthiş bir film var. Filmin adı Who Am I? Türkçesiyle Ben Kimim? Toplumda fazla bir ilişkisi bulunmayan genç bir hacker olan Benjamin, Max adında bir başka hackerla tanışıyor. Stephen ve Paul adlı yazılım ve donanım uzmanlarıyla birlikte Clay adında hackerlar grubu kuruyorlar. Clay son derece yıkıcı faaliyetleriyle de adını duyurmaya başlıyor. Europol ve istihbarat teşkilatlarını peşine takan grup için işler yolunda gitse de onları hedefine alan karanlık bir hacker grubu onlarla her yoldan rekabet etmeye çalışıyor ve olaylar karışıyor.
Filmde güzel bir tempo var. Size kendini izlettikten sonra şöyle bir şok yaşayacaksınız. Çünkü ters köşenin ters köşesi diyebileceğim seviyede enteresan bir senaryosu ve finali var. O kadar beyin yakan bir film. Mutlaka izleyin. Bakın üçüncü önereceğim film efsanelerden biri. Benim için efsaneleşmiş filmlerden biri. İlk Korku adıyla bilinen filmin orijinal adı Primal Fear. Konusuysa şöyle. Kendine çok güvenen başarılı avukat Martin Vale bir psikoposun öldürüldüğü cinayet davasında yargılanan ve cinayet bölgesinden kaçarken yakalanan Aaron'ı savunmaya karar veriyor. Medyanın da ilgi odağı bu davada. Dava aynı zamanda bir takım yolsuzlukları da ortaya çıkarabilecek ve davanın savcılığını da Martin'in eski kız arkadaşı yapıyor. Martin'in de bu davayı kazanması hukuk çevrelerince imkansız gibi görülüyor. Dava görgü tanıklarının odada üçüncü bir kişi olduğu yönündeki çelişkili ifadelerinden dolayı daha da karmaşık bir hal alıyor. Filmde adaleti, suçluyu, masumu farklı açılardan bizlere sunan bir senaryo var, bir yapı var. Ve tabii ki o zamanlar gencecik olan Edward Norton'un efsanevi oyunculuğu da muhteşem. Yine güzel bir ters köşe ve sinema tarihine geçmiş bir film. İzlemelisiniz. Sırada önereceğim film efsaneleşmiş bir yapım. Mutlaka filmdeki o meşhur kareyi görmüşsünüzdür ya da zaten filmi kesinlikle izlemişsinizdir ama bu listede olmazsa olmaz diye düşünüyorum. Filmimize geçecek olursak. Alfred Hitchcock'un en meşhur filmlerinden Sapık, yani Psycho. Bu filmde o dönem eşi benzeri görülmeyen bazı şeyler de deneniyor. Hem teknik açıdan hem de başrolün filmdeki konumuyla ilgili. Daha fazlası spoiler'a girer diye o nedenle filmin konusuna döneyim. Marion Crane Arizona'da bir emlak ofisinde çalışıyor. Sevgilisi Sam'le evlenmek istiyorlar. Ancak çiftin çok az parası var. Bir cuma günü patronu Marion'a bankaya paraya yatırması için kırk bin dolar para veriyor. Marion bu parayla Sam'le hayal ettikleri hayatı kurabileceklerine karar veriyor. Parayı çalarak Sam'le buluşmaya gidiyor. Yolda Bates Motel'de konaklamak zorunda kalıyor. Moteli işleten Norman Bates annesiyle saplantısı olan genç bir adam. Beraber akşam yemeği yiyorlar ve Marion odasına çekilip yatmadan önce duş almaya karar veriyor. Ve o meşhur sahne gerçekleşiyor ki şu an o sahneyi de sizlere göstereyim. Ters köşe denince akla gelen güzel klasiklerden biri olan bu filmi izlememiş olan varsa hemen izlemeli. Bu arada ek bilgi olarak da benim en sevdiğim Hitchcock filmi de Rear Window, yani Arka Pencere. Onu başka bir bölümde konuşuyor olacağız. Onunla da ilgili düşündüğüm bir içerik var. O film de efsanedir demiş olayım. Beşinci sırada ciddi anlamda beyin yakacak manyak filmlerden biri var. Filmin adı Kimlik. The Identity.
Konusuna gelecek olursak, şiddetli bir fırtına birbirine yabancı ve sırlarla dolu on insanı asabi bir gece müdürünün idaresindeki ıssız bir motelde bir araya getiriyor. İçlerinde bir limuzin şoförü var, bir tane hayat kadını var, bir katili nakleden bir polis, seksenli yılların bir televizyon yıldızı, yeni evli bir çift ve kriz içinde olan bir aile bulunuyor. Sığınacak bir yer bulmanın getirdiği rahatlama yolcuların teker teker ölmeye başlamasıyla yerini korkuya bırakıyor. Çok geçmeden yaşamak istiyorlarsa kendilerini bir araya getiren sırrı çözmekten başka çareleri olmadığını anlayacaklar. Peki bu sırrı nasıl çözecekler? Film nasıl bitecek? Filmi tekrar izleyesim geldi. Mükemmel bir film ve mükemmel bir finali var. Sıradaki film Alejandro González Iñárritu'dan geliyor. Filmin adı Paramparça Aşklar, Köpekler. Orijinal adıyla Amores Perros. Farklı ailelerin farklı hikayelerinin kesiştiği filmler vardır ya, işte tam da onlardan biri. Film, Meksika'nın çeşitli sosyal statülerine sahip üç insanın kesişen ve benzeşen öykülerini işliyor. Genç ve yakışıklı Octavio, geçimsiz abi ve yengesiyle birlikte yaşıyor. Hiçbir işi olmayan Octavio'nun tek derdi yengesine karşı beslediği büyük aşk. Meksikalı Behlül anlayacağınız. Diğer yandan başarılı bir kariyere sahip olan Daniel ise yolunda giden evliliğini bırakıp başka bir kadını seçiyor. Eski bir suçlu olan El Chavo ise kendinden yaşça küçük bir kıza vurulmuş durumda. Bu bambaşka karakterlerin kesiştiği konu peki ne oluyor dersiniz? Meksika'nın arka sokaklarında dönen yasa dışı olaylardan biri olan köpek dövüşü. Ters köşeleri, farklı yapısı, sürükleyen yanıyla Iñárritu'nun en sevdiğim filmlerinden biri. İzlemelisiniz. Çok farklı ve keyifli bulacaksınız. Yedinci sıraya en sevdiğim filmlerden birini aldım. Filmin adı da zaten yedi, yani Seven. En sevdiğim yönetmenlerden David Fincher'ın en muhteşem işlerinden biri ki David Fincher gerçek kesiti tekrar çekse düşünmeden izlerim. O derece seviyorum. yedi seri cinayetler işleyen bir katilin peşine düşen iki polis dedektifinin aslında hikayesini anlatıyor. Bu seri katil yedi ölümcül günahı işleyenleri kendi yöntemleriyle öldürüyor. Bu yedi ölümcül günah Hristiyanlık inançlarına göre şu şekilde: kibir, açgözlülük, şehvet düşkünlüğü, kıskançlık, oburluk, yıkıcılık ve tembellik. İki polis dedektifi bu seri katilin peşindeler. Film Amerika'da gösterime girdiği hafta on dört milyon dolar gelir elde etti. Halen de zaten klasikler arasında. Bu efsane film sürükleyici konusu ve oyuncuların performanslarıyla tüm dünyada da zaten gişede de büyük başarılar yakaladı. Mükemmel bir noktaya da erişti ve Bence efsaneler arasına da girdi. Filmi izlemediyseniz ilk sıralara koymanızı şiddetle tavsiye ediyorum ve izlediğinizde zaten kalitesini göreceksiniz. Hatta şöyle bir ek bilgi de vereyim. Başrollerinde Brad Pitt, Morgan Freeman'ın olduğunu da aktarayım. Yani buradan da zaten filmin kalitesiyle ilgili bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Ha, bu arada aşırı çarpıcı finalini de asla unutamıyorum. Muhteşemdi. Sırada önereceğim film korku türünde ve çok ufakken izlediğim, finalini aşırı şaşırdığım bir yapım olmuştu. Filmin adı Others, yani Diğerleri. Konusuna gelecek olursak, Amerika ikinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmaya çalışıyor. New Jersey'de hayatını devam ettirmekte olan Grace ise savaşta eşini kaybetmiş. Çocuklarının güneşe karşı alerjisi olduğundan dolayı da karanlık bir evde yaşıyorlar. Grace onlardan yardım almak üzere malikanelerine gelen insanlara yardım edip onlara iş veriyor. Grace'in kızı olan Ann ise Victor isimli hayali bir arkadaşa sahip. Bir gün oluşan sis yüzünden evin dünyanın geri kalanıyla olan irtibatı tamamen kesiliyor. Grace ve çocukları bir türlü güvenemedikleri çalışanlarıyla beraber yalnız kalıyorlar ve olaylar gelişiyor. Müthiş bir final, oldukça çarpıcı bir son. Bu filmi de izlemenizi öneriyorum. dokuzuncu sırada Predestination var. Bir tane de bilim kurgu olsun hem, değil mi? Predestination zamanda seyahat edip olmuş ya da olası olayların önüne geçmeye çalışan, suçluları yakalamaya çalışan, zamanda yolculuk yapan bir ajanın hikayesini konu ediyor. Gizli bir servise bağlı çalışan ajanın son görevi ise bin dokuz yüz yetmiş beş yılında New York'ta yaptığı bir patlamada on bir bin insanın ölümünden sorumlu olan fiyasko bombacısı adlı kişiyi bulup bu patlamanın hiç yaşanmamış olmasını sağlamak. Görevi için bin dokuz yüz yetmiş yılına New York'ta bir barda barmen olarak çalışmaya başlayan ajan, orada evlenmemiş anne rumuzlu John isimli bir köşe yazarıyla tanışıyor. Küçük bir bar sohbetiyle başlayan ikilinin sohbeti gecenin ilerleyen saatlerine kadar derinleşiyor. Şahsen oyunculuğunu çok beğendiğim Ethan Hawke'un başrolünde olduğu bu film kendi türünde oldukça başarılı ve iddialı. Seveceğinizi düşünüyorum. Bakın on numaraya on numara bir film koydum. Eğer ters köşe yapan filmler bir imparatorluk olsaydı, şimdi önereceğim film o ülkenin imparatoru olurdu. Filmin adı mı? Olağan Şüpheliler ya da orijinal adıyla The Usual Suspects. Bu film çıktığı dönemde o kadar konuşuldu ki, o kadar meşhur replikleri vardı ki, hatta favorilerimden bir tanesi şöyle. Şeytanın yaptığı en büyük hile dünyayı var olmadığına inandırmaktı. Filmin konusuna geçecek olursak, San Pedro'da patlayan bir tekneyi araştıran polis, teknede yirmi yedi ceset ve doksan bir milyon dolarlık uyuşturucu parası buluyor. Olaydan kurtulan iki kişiden biri Yanıklarla dolu vücuduyla korkmuş bir Macar terörist ve diğeri de Verbal Kint adında bir dolandırıcı. Bu arada Verbal Kint'in serebral palsisi olduğunu da belirteyim. Polisteki sorgusunda Verbal Kint altı hafta öncesinden başlayarak tüm olayları anlatıyor. beş suçlunun nasıl bir araya geldiğinden, kaçırılan bir kamyondan ve suç lordundan polislere bahsediyor. Kint, F B I onu sorguladıkça olayları anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor ve filmin sonunda hikayeyi çözdüğünüzde, gördüğünüzde aşırı keyif alıyorsunuz. Ben Kevin Spacey'nin oyunculuğuna bayılan biriyim. Oynadığı filmleri, dizileri severek takip ediyorum ve müthiş keyif alıyorum. Bu filmde de özellikle Kevin Spacey'nin oyunculuğundan ve bundan da ziyade filmin kendisinden çok keyif alacaksınız. Dediğim gibi onuncu sıradaki film on numara bir film. İzleyin, izlemediyseniz kesinlikle izleyin. on birinci sırada yine çok ama çok sevdiğim bir film var. Ters köşe yapan filmler derken akla gelen klasiklerden biri. Filmin adı The Game, yani oyun. Konusuna geçecek olursak tüm hayatını kontrol ederek yaşayan Nicholas Van Orton engel olunamaz bir kontrolsüzlükle karşı karşıya gelmek üzere. Hayatındaki başarıları, insanlarla ilişkileri ve huzurlu hayatı alacağı bir doğum günü hediyesiyle beraber değişecek. Kardeşi Conrad, Nicholas'a sonunda çok büyük bir ödülün olduğu bir oyun hazırlıyor. Bu esrarengiz oyun bir süre sonra oyun olmaktan çıkıyor. Nicholas bütün kararlarının tamamen gerçek bir şekilde yansıdığı bir ölüm kalım mücadelesine dönüşüyor. Orton oyuna başlarken tüm bunlardan habersiz ve müthiş bir serüven sizi oradan oraya sürüklüyor. Bu filmin yönetmeni David Fincher ve en sevdiğim filmlerden biridir The Game. Fincher'ın ilk filmlerinden olan Game, Michael Douglas, Sean Penn gibi isimleri içeren kadrosuyla size müthiş zaman geçirtecek, emin olun. Geldik on ikinci sıraya. on ikinci sırada yine çok ama çok beğendiğim efsaneleşmiş bir film var. Filmin adı Prestige. Konusuna gelecek olursak Prestige birbirini alt etmeye çalışan iki sihirbazın hikayesini anlatıyor. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Londra'da Robert Angier, sevgili eşi Julia McCullough ve Alfred Borden hem arkadaştır hem de bir sihirbazın asistanlarıdır. Bir gösteri esnasında Julia ölünce Robert onun ölümünden Alfred'i suçlar ve birbirlerine düşman olurlar. Zaman içinde ikisi de hem ünlü olurlar hem de rakip sihirbazlara dönüşerek birbirlerinin sahne üstünde performansını sabote etmeye kalkışırlar. Alfred başarılı bir hile yapınca Robert rakibinin sırrını çözmek konusunu takıntı haline getirir ve trajik olaylar birbirini kovalar. Bir sürü soru işareti, merak duygusu, sürükleyen bir hikaye, güzel sahneler sizleri bekliyor. Bakın bu filmin yönetmeni Nolan.
Başrolünde de Christian Bale ve Hugh Jackman var. Başka söze gerek var mı? Videonun başında ilk önerdiğim filmi yapan, yaratan, yazan, yöneten Oriol Paulo'dan biraz bahsetmiştim. on üçüncü sıradaki filmde yine bir Oriol Paulo filmi. Filmin adı Ceset, yani El Cuerpo. Ters köşelere, şok eden detaylara doyacağınız bu filmin konusuna geçecek olursak. Bir gün morgun birinden iş kadını Mayka'nın cesedi kayboluyor. Hayatta her şeyi düzenli ve planlı olan bu kadının ölümünün arkasındaki sır perdesi henüz aralanmamışken bir de cesedinin ortadan kaybolmasıyla olay daha da karmaşık hale geliyor. Davayla ilgilenmesi için dedektif Jaime Pena görevlendiriliyor. Jaime de eşini kaybetmiş ve bu travmanın izlerini henüz tam olarak atlatamamış. Bu davayı hem kişisel duygularını çözüme kavuşturmak hem de halen meslekte iyi bir polis olduğunu göstermek için değerlendiriyor. Fakat olayın o kadar çok karanlık noktası var ki davaya dahil olan hiç kimse aslında göründüğü kişi değil. Cinayetin ve kaybolan cesedin arkasını araştırdıkça hem maddi hem manevi farklı sonuçlara doğru yönelindiğini görüyorsunuz. Oriol Paulo'nun ilk uzun metrajlı sinema filmi olan Ceset'te yönetmenin tarzını, şaşırtmayı seven senaryo örgüsünü net şekilde hissedeceksiniz ve bu filmi de çok seveceksiniz. on dördüncü sırada yine çok güzel bir film var. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılmış Kayboluş, orijinal adıyla The Vanishing. Filmin konusuna geçecek olursak Hollandalı bir çift olan Rex Hofman ve Saskia Wachter Fransa'da yapacakları tatil için yola çıkıyorlar. Yolculuk esnasında Saskia uykuya dalıyor ve oldukça tuhaf bir rüyanın etkisinde kalarak uyanıyor. Arabanın yakıtı bittiğinde biraz da dinlenmek amacıyla en yakın benzin istasyonunda duruyorlar. Saskia içecek bir şeyler almak için istasyonun marketine gidiyor ancak aradan yeterli zaman geçmiş olmasına rağmen geri dönmüyor. Saskia'nın ardında hiç iz bırakmadan ortadan kaybolmasının ardından üç sene geçiyor. Rex artık yeni biriyle birlikte ancak buna rağmen Saskia'nın izini sürmeye de devam ediyor. Bir gün Saskia'ya neler olduğunu açıklayacağını iddia eden Raymond'dan üst üste mektuplar almaya başlıyor. Olaylar gelişiyor. Gerilim, gizem sevenler için müthiş bir öneri bu. Ama çok fazla aksiyon arıyorsanız bu filmi pas geçebilirsiniz. Bu konuda da bilgilendirme yapmış olayım. on beşinci sırada korku türünde olan ve alanında efsaneleşen filmlerden bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı The Wicker Man var. Bizdeki ismiyle Lanetli Ada. Filmin birkaç sene sonra yeni versiyonunu da çektiler ama ben orijinal versiyonu tercih ediyorum. Nitekim bunda bir efsane de yer alıyor, o da Christopher Lee. Bu güzel filmin konusuysa şöyle. Polis çavuşu Neil Hovey günün birinde imzasız bir mektup alıyor. Bizzat kendisine gönderilmiş olan mektupta İskoçya kıyılarındaki bir adada on iki yaşındaki Rowan Morrison adlı bir kız çocuğunun uzun zamandır kayıp olduğu belirtilmiş. Ancak Adaya giden Howie, ada halkından hiç kimsenin bu kızı tanımadığını görünce çok şaşırıyor. Yaptığı araştırmalar sonucunda adadakilerin kızla ilgili bir şeyleri saklamakta olduğu sonucuna varıyor. Ada halkının paganizmden etkilenmişe benzeyen ritüeller sergilemesi ise bu şüphelerini iyice arttırıyor. Son ana kadar gizemini koruyan güzel bir polisiye. Fakat filmin yayın tarihini dikkate alarak acımasız olmadan izlemenizde yarar var. Özellikle ritüeller oldukça çarpıcı. Sıradaki film bir diğer efsane diyebilirim. Meşhur sahnesi hala akıllarda. Hatta durun size yapayım. I see you dead people. Evet, evet sıradaki filmin adı altıncı His. Yani The Sixth Sense. altıncı His'te uzun yıllardır mesleğinden uzakta yaşayan psikiyatr Crow, geçmişte yaşadığı korkunç bir tecrübenin canlı anılarını halen daha taşıyor. Crow yıllar önce ağır bir saldırıya uğramış ve ölüm tehlikesi atlatmış. Crow sonrasında Cole isimli bir çocuğun doktorluğunu yapmaya başlıyor ve Cole'le yakınlaşıyor. Küçük çocuğun daha önce kimseyle paylaşmadığı bir sırra da tanık oluyor. Küçük çocuğun sahip olduğu bu sır hem kendisinin hem de Doktor Crow'un hayatındaki fırtınalar koparılacak bir kırılma noktasını doğuruyor. Hikaye sizi öylesine içine çekiyor ki sonundaki çarpıcı finalle beraber neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Altıncı His, korku gerilim türünün en kült örneklerinden biri. Bu su götürmez bir gerçek. Hatta şöyle diyelim, film doksanlar sinemasında bu sürpriz son kavramının öncüsü olmuş. Ardından gelen birçok yapıtı da etkilemiş. İyi ki de etkilemiş. Sırada bir diğer Nolan filmi var. Demin bahsettiğimiz doksanlar ve iki bin başındaki sinemada şaşırtma, ters köşe furyasının efsane örneklerinden biri. Filmin adını ben söylemeden tahmin edenler olmuştur. Akıl Defteri ya da bilinen orijinal ismiyle Memento. Bu muhteşem filmin konusu kısa süreli hafıza kaybı olan bir adamın karısını öldürenleri bulma çabasını konu ediyor. Leonard Shelby ucuz otel odalarında konaklayan ve sadece nakit para kullanan biri. Şık giysiler giyip Jaguar marka araba kullanan Leonard dışarıdan iş adamı gibi görünüyor. Aslında hayatını karısına tecavüz edip öldüren kişiyi bulmak için adamış bir adam. Tüm mücadelesi de bunun için. Fakat Leonard'ın bu yolda ciddi bir engeli var. Yaşadığı çok ender rastlanan ve tedavi edilemeyen bir tür hafıza kaybı. Her ne kadar hayatının kazadan önceki dönemlerini hatırlayabiliyorsa da bazen on beş dakika öncesinde nereye gittiğini ve nerede olduğunu bile unutabiliyor. O nedenle notlar almaktan tutun dövmelere kadar çözülmesi gereken ve sizi ekrana kilitleyen muhteşem bir filmdir Memento. Defalarca izlediğim ve en sevdiğim filmler listesindedir de diyebilirim. Ayrıca meşhur Hintli oyuncu Amir Khan tarafından da birebir uyarlaması da yapıldı. Belki o filmi yani Ghajini'yi de izlemiş olanlar vardır ama orijinali Memento. Unutmayalım. on sekizinci sırada senaryosu ilgimi çektiği için izlediğim oldukça garip bir film var. Filmin adı ise Sınav yani Exam. Filmin konusu ise şu şekilde: sekiz tane yetenekli aday var. Bunlar gizemli ve güçlü bir şirkete girebilmek için son aşamaya gelmişler. İçlerinden en iyisi hazırlanan sınavı geçerek işe başlayacak.
Katılımcılar penceresiz bir odaya sokuluyor. Önlerinde bir kağıt ve kalem bulunan katılımcıların cevaplaması gereken sadece bir tane soru var. Yönetici tüm kuralları anlattıktan sonra odadan çıkıyor ve seksen dakikalık süre başlıyor. Fakat büyük bir sorun var. Ortada cevap verilebilecek bir soru yok. Akabinde sizleri merakta bırakan güzel bir hikaye başlıyor. İzleyenler vardır. Küp serisi tadında bir film. Listedeki filmlere göre de kalite olarak daha alt seviyede olduğunu söyleyebilirim. Fakat konusu gereği özgün bir film ve o nedenle sizlere öneriyorum. on dokuzuncu sırada bir diğer efsane var. Testere yani Saw. Serinin ilk filmi bana göre hala efsaneler seviyesinde. Yayınlandığı zaman izlemeyeni dövüyorlardı desek yeridir. Öylesine iyiydi ve farklıydı. Halen de akıllarda. Testere'nin konusuna gelecek olursak filmde son derece sıra dışı bir seri katilin kurbanlarına yaşamın anlamını ve değerini anlatmak gibi bir takıntısı var. Kendilerine ölümcül oyunlar oynayarak hayatta kalma şansı tanıyor. İmkan dışı seçimlerde bulunması gereken kurbanlar da ellerinden gelen mücadeleyi verirlerken farkında olmadan yaşamak uğrunda neleri feda edebileceklerine şahit oluyorlar. Bu katilin son kurbanları Adam ve doktor Lawrence Gordon. Bu adamlar birbirlerini tanımıyorlar ama gözlerini açtıklarında aynı odadalar. Yerde kanlar içerisinde başka bir yabancı daha yatıyor. Adam kendini başından vurarak intihar etmiş. İpuçlarını kullanarak neler olup bittiğini çözmeye çalışıyorlar. An itibariyle de sekiz saatleri var. Bu sürenin sonunda ya içlerinden biri ölecek ya da katil her ikisini de öldürecek. Ve olaylar gelişiyor. İzlerken sizi sürükleyecek, müthiş finaliyle şoka sokacak ve devam filmleriyle de kendine hayran bırakacak bir efsane. Ters köşe yapmasıyla meşhur kırk efsane filmin ilk bölümünde size önereceğim son film, yani yirminci sıradaki film Old Boy. Bizdeki ismiyle İhtiyar Delikanlı. Bu film kadar şoka sokan, bitince ben ne izledim bu nasıl bir senaryoydu dedirten, sarsan, her şeyiyle içinize işleyen az film vardır. O kadar iddialıyım. O nedenle bu muhteşem filmi ilk bölümün son filmi olarak belirledim. Filmin konusuna da gelecek olursak, ihtiyar delikanlı yıllarca hapis tutulan, esir alınan bir adamın serbest bırakılmasının ardından intikam arayışını konu ediyor. Oh Dae-su adında bir adam bir gün kaçırılıyor ve on beş yıl boyunca eski püskü bir hücrede tutuklu kalıyor. Hiçbir açıklama yapılmıyor. Sonra bir gün serbest bırakılıyor. Eline para, cep telefonu ve pahalı kıyafetler veriliyor. Bu adam başına gelen bu durumun nasıl ve neden olduğunu anlamak ve gereken intikamı almak konusunda kararlı. Ama bu süreç nasıl olacak, ne şekilde olacak, olayın aslı nedir? İşte burada izlerken beyniniz alev alev yanacak. O sırada Oh Dae-su aslında kendisini kaçıranların daha büyük bir planının olduğunu da keşfediyor. Fakat bu planın özü acı dolu bir yoldan geçiyor.
Hem de çok acı. Gerçeği bulmak nelere yol açacak ve bu hikayede sizi neler bekliyor? İzleyin ve görün derim. Sevgili dostlarım, ters köşe yapmasıyla ünlü, sonu şaşırtıcı şekilde biten kırk filmin ilk yirmisini ve bu serinin birinci bölümünü tamamladık. Önümüzdeki hafta ikinci bölümde size listedeki diğer yirmi filmi de aktarıyor olacağım. Orada da efsaneler, bilmediğiniz cevherler, sizin için özel olarak hazırladığım yapımlar bulacaksınız. Bu arada bu videoda size önerdiğim yirmi filmin kaç tanesini izlediniz ya da favoriniz hangisi yorumlara da yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hedefim için abone olup destek olmayı da unutmayın. Destek olan herkese de gönülden teşekkürler. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Hoşça kalın.